Şimdi az önce elde ettiğimiz ifadelerde konum matrisimizin şöyle bir sonuç verdiğini gördük. Px eşittir D6, Py eşittir eksi I2 eksi D2, Pz eşittir I3 artı I4 artı H1. Bu ifadelerin neyi bize gösterdiğini öncelikle bir analiz edelim. Devamında da sorumuzu tamamlayalım. Şimdi biz bir başlangıç eksen takımı yerleştirdik. Yani şurada göreceğimiz üzere x0'ımızın yönelimi yukarıya doğru, pardon z0'ın yönelimi yukarıya doğru, x0'ın yönelimi sayfa içinde, y0'ın yönelimi de sayfanın soluna doğru bulunuyor. Burada şimdi x doğrultusundaki konum bilgilerinde, yani şu uç işlevcisinde geldiğimiz noktada biz çeşitli hareketler yapıyoruz. İşte yukarı gidiyoruz, sağa gidiyoruz, yukarı gidiyoruz, içe gidiyoruz vesaire gibi. Yani buradaki uzunlukları bir şekilde aslında bir nasıl diyelim, bir başlangıç konumundan yola çıkıp bitişe doğru devam ettiğimiz ifadeler olarak görelim. Yani şu şekilde buradan yola çıkıyoruz. Devamında böyle gelip işte bir araçla uç işlevcisine doğru konumlanıyoruz. Şimdi bu geldiğimiz noktada şunu görebilmemiz lazım. X sayfa içine doğru bulunan bir eksen ve bizim sayfa içine veya sayfa dışına olan hareketlerimizi en son toplamlarını veren ifade Px. Yani Px'in yalnızca D6 sonucunu vermesi burada sayfa içine ve dışına doğru bulunan tek uzunluğun D6 uzunluğunun olması. Ve bizim x eksenimiz sayfa içine doğru bulunduğu için D6 ifademiz de pozitif geliyor. Devamında şimdi buradan yola çıkıp PY'yi ise eksi I2 eksi D2 olarak görüyoruz. Şimdi biz PY için buradan yola çıktığımızda I2 artı D2 gibi bir ifade elde etmeyi bekliyoruz. Fakat biz başlangıç konumunda Y0'ımızı sayfanın soluna doğru eksen olarak belirledik. Dolayısıyla bu eksene zıt yönde bir I2 artı D2 ifademiz var. Bunun sonucunda da PY ifademiz bu şekilde bulunmaktadır.
Devamında PZ için ise zaten PZ'miz Z0'ımız yukarıya doğru, yukarı yönlü hareketlerimiz H1, I3 ve I4 olarak karşımıza çıkıyor. Bunların üçünün toplamı da bize PZ konumumuzu vermektedir. Buradan sağlamamızı da yaptıktan sonra soruyu tamamlıyoruz. Teşekkürler.